I am okay. Bu dersimizde 3. sınıfın 1. ünitesini hep birlikte işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. İlk ünitenin ismi Greeting, yani selamlama. Çevremizdeki insanları nasıl selamlayacağımızı bu ünitede öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Good morning. Günaydın. Good afternoon. Tünaydın. Good evening. İyi akşamlar. Good night. İyi geceler. Yeni tanıştığımız birinin ismini sorarken "What's your name?" soru kalıbını kullanabiliriz. What's your name? Senin adın ne? Bu örneği birlikte inceleyelim. İki kişi tanışıyor. Hello. Hi. Karşımızdaki insana merhaba derken ya hello ya da hi kelimelerini kullanabiliriz. My name is Pelin. Benim adım Pelin. What's your name? Senin adın ne? Karşıdaki de selam verip kendi ismini söyleyecek. Hello. Hi. My name is Hakan. Benim adım Hakan. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. İnsanlarla tanışırken nice to meet you diyebilirsiniz. Bu tanıştığıma memnun oldum demektir. Bir tane daha örnek inceleyelim. Hello, I am Ayşe. Merhaba, ben Ayşe. What's your name? Senin adın ne? Hi, I am Kemal. Merhaba, ben Kemal. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığıma memnun oldum. İsmimizi söylerken ya my name is Ayşe deriz ya da kısacası I am Ayşe diyebiliriz. How are you sorusu nasılsın anlamına gelir. Eğer birinin nasıl olduğunu soracaksak how are you diyebiliriz. How are you sorusuna farklı şekillerde cevaplar verebiliriz. Onları inceleyelim. Hello Sevinç, how are you? Merhaba Sevinç, nasılsın? Hi Melike, I am great. Merhaba Melike, ben harikayım. I am great, harikayım demektir. Hello Aysel, how are you? Merhaba Aysel, nasılsın? Hi İbrahim, I am okay. Merhaba İbrahim, ben iyiyim. How are you sorusuna I am okay diye de cevap verebilirsiniz. Bu ben iyiyim demektir. Hello Cansu, how are you? Merhaba Cansu, nasılsın? Hi Ayaz, I am fine. Ben iyiyim. Fine iyi demektir. Good afternoon Hasan, how are you? Tünaydın Hasan, nasılsın? Good afternoon Can, I am fine. And you? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Karşımızdaki insana peki ya sen nasılsın diye soracaksak eğer and you diyebiliriz.
I am fine, and you? Ben iyiyim, sen nasılsın? I am okay, thank you. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Evden ya da okuldan ayrılırken insanlarla vedalaşmak için bu kelimeleri kullanabiliriz. Have a good day, take care. İyi günler, kendine iyi bak. Thanks, goodbye. Teşekkürler, hoşça kal. Karşımızdakine ayrılırken have a nice weekend diyebiliriz. İyi hafta sonları. Take care, kendine iyi bak demektir. Take care, bye. See you ifadesi ise görüşürüz demektir. Ayrılırken karşımızdakine see you diyebiliriz. Spell your name, ismini hecele demektir. Örneğin, hello, what's your name? Merhaba, senin adın nedir? Hi, I am Naz. Merhaba, ben Naz. Spell your name please. İsmini hecele lütfen. Bu sefer karşıdaki kişi ismini harf harf söyler. N, A, Z yani Naz. Bir tane daha örnek inceleyelim. Say your name and spell it please. İsmini söyle ve hecele lütfen. I am Ece. Ben Ece. Şimdi Ece'yi heceleyecek. Harf harf söylerken E, C ve E diye söyleyebiliriz. Şimdi sırada alfabe şarkısı var. Eminim hepiniz alfabeyi biliyorsunuz. O halde bu şarkı sayesinde tekrar edip hatırlayalım. Hazırsanız alfabe ile ilgili şarkı geliyor.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Önemli ifadeleri ve kelimeleri öğrendik. Bunlarla ilgili kısa bir alıştırma çözelim. Yukarıda verilen ifadeleri aşağıdaki resimlerin altına yazacağız. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. İfadeleri hatırlayalım. Good afternoon, tünaydın. Good evening, iyi akşamlar. Good morning, günaydın. Good night, iyi geceler. Şimdi bunları resimlerin altına yazalım. Birinci resimde kız uyanıyor. Burası good morning. İyi öğlenler derken good afternoon. İyi akşamlar için good evening. Ve son olarak iyi geceler için good night kullanırız.
Sırada ikinci alıştırma var. Burada verilen ifadelerin karşılıklarını bulup eşleştireceğiz. Goodbye, hoşça kal demektir. Bize goodbye diyen birine bye, take care diyebiliriz. Hoşça kal, kendine iyi bak. What's your name? İsmin ne demektir? Bunun karşılığında karşıdaki kişi ismini söyler. My name is Berke ya da I am Berke de diyebilir. How are you? Nasılsın demektir. I am fine, thanks. İyiyim, teşekkürler. Spell your name please. İsmini hecele lütfen. İsmi Can'mış, bunu teker teker heceleyerek söyleyecek. Hello, merhaba demektir. Bize selam veren birine biz de selam veririz. Hello'ya karşılık hi ya da hello kullanabilirsiniz. Alıştırmaları bitirdik ama daha fazla alıştırma çözmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın. How old are you? Yaşın kaç demektir. Karşıdaki insanın yaşını merak ediyorsak how old are you sorusunu kullanabiliriz. Hi, I am Figen. Merhaba, ben Figen. Hello, my name is Oğuz. How old are you? Merhaba, benim adım Oğuz. Kaç yaşındasın? I am 10 years old. Ben 10 yaşındayım. Ya da kısacası I am 10 diyebiliriz. Başka bir örnek daha inceleyelim. Hello Burak, how old are you? Merhaba Burak, kaç yaşındasın? I am 11 years old. Ben 11 yaşındayım. Hello Selin, how old are you? Merhaba Selin, kaç yaşındasın? I am 9 years old. Ben 9 yaşındayım. Kısacası I am 9 diyebilir. Sırada hepinizin çok sevdiği ve bildiği bir konu var. Numbers, yani sayılar. İngilizce'de sayılar öğreneceğiz. Siz de benimle birlikte tekrar edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu ünite içerisinde birçok önemli kalıp ve kelimeyi birlikte öğrenip tekrar ettik. Ama artık sıra sizde. Quiz time, sınav zamanı. Öğrendiklerimizi test edelim.